Değerli arkadaşlar, hayırlı sabahlar diliyorum. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi size ne anlatacağım biliyor musunuz? Rapor aldınız mesela. Bu rapor ücretini nasıl alacaksınız işte. Şimdi mesela e, Sağlık Bakanlığı'nda ayın yirmi sekizi T İ S imzalandı. Milli Eğitim'de mesela ayın on beşi imzalandı. Şimdi herkesin T İ S imzalama tarihi farklı. Ve bu süre içerisinde eğer ki rapor aldıysanız rapordan dolayı doğan o geriye dönük farkı nasıl alacaksınız onu anlatacağım. Şimdi imzalanana kadar ki sürede rapor olan arkadaşlar rapor ücretlerini eski Y M Y üzerinden S G K'dan almış olacaklar. Sözleşme imzalandıktan sonra mesela ayın yirmi sekizi imzalandı diyelim. Kurumlar geriye dönük ücret farklarını ödemeye başlıyorlar. Şimdi mesela geriye dönük mesela almışsınızdır veyahut ayın yirmi üçüne kadar zaten bu geriye dönük artık ödemeler ödenip bitecektir. Bu farkların S G K primlerine yatırılacak ve prime esas kazançlar güncellenecektir. Ancak rapor ödemeleri S G K'dan eski Y M ile yapıldığı için işçileri rapor farkı alacağı doğmaktadır. Bunu nasıl alacağız? Onu söyleyeceğim. Şimdi kurumunuzdan fark ödemeleri yapıldıktan ve S G K primlerinin yatırıldıktan sonra, mesela geriye dönük aldığınız S G K primleri yatırıldı. Bulunduğunuz yerdeki S G K il ve ilçe müdürlüğüne dilekçeyle başvuru yapıyorsunuz. Rapor farkını talep ediyorsunuz. Başvuru için gerekli belgeler nelerdir? Dilekçe örneği. Şimdi aşağıda göstereceğim dilekçeyi. Rapor örneği ve bordro fark ödeme dekontu. Şimdi örnek dilekçeye bakın. Sosyal Güvenlik Kurulu mesela Başkanlığı, İl İlçe S G K Müdürlüğü'ne konu rapor ücreti fark talebi. İşte mesela buraya hangi bakanlıkta çalıştığınızı yazıyorsunuz. Hangi tarihler arasında işte raporlu olduğunuzu yazıyorsunuz ve rapor ücretim eski Y M üzerinden ödenmiştir diyorsunuz. Toplu iş sözleşmesi işte bu tarihinde imzalanmış, fark ücretlerinin ödenmiş ve S G K primlerim yeni Y M üzerinden yatmıştır diyorsunuz. Ve bu nedenle rapor dönemime ait ücret farkının yeni Y M üzerine hesaplanarak tarafıma ödenmesini arz ederim. Ee, bunu yazıyorsunuz ve isminiz, soy isminiz, kimliğiniz, adresiniz, imzanız. Bu kadar basit. Bakın çok fazla soran arkadaşlar var. Bu belgeyi, bu başvuruyu yaptınız mı? Rapor örneğinizi, işte bordro fark ödeme dekontu, bunları gösterdiniz mi? Ee, işte raporlu olduğunuz sürede işte almadığınız ücreti S G K'dan başvurarak alabilirsiniz. Bu şekilde e, detaylı anlattığımı düşünüyorum. Bu konu hakkında çok fazla zaten soruluyordu. E, raporlu işçilerde, e, rapor alan arkadaşlar da artık e, bu konuyu bilirler diye düşünüyorum. Farklı sorunuz varsa arkadaşlar, e, önemli sorularınızda bana mailden ulaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.